Ben Dilara Çimen, İstanbul Gelişim Üniversitesi İş Sağlığı ve Güvenliği 1. Sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere bölümümle alakalı birkaç bilgi vermek istiyorum. Devlet, işveren ve çalışan unsurları arasında danışmanlık faaliyeti gösteren iş güvenliği uzmanlığının temel amacı sağlıklı ve güvenli çalışma ortamı yaratmaktır. Avrupa Birliği yasaları ve 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu kapsamında her sektörde iş güvenliği uzmanı bulundurulması zorunludur. Bu nedenle İş Sağlığı ve Güvenliği ön lisans programından mezun olan bireyler her sektörde çalışabiliyor olacağından iş bulmaları oldukça kolaydır. Maaş politikamızın oldukça yüksek olmasından dolayı da bugün birçok farklı lisans veya ön lisans programından mezun olan bireyler yeniden iş sağlığı ve güvenliği okumaya yöneliyorlar. İş sağlığı ve güvenliğini İstanbul Gelişim Üniversitesi'nde okumak da büyük bir avantajdır. Peki neden mi?
Bölümümüz sektör tecrübesi olan güçlü bir akademik kadroya sahiptir. Derslerde sadece teorik bilgiye yer verilmez, uygulamalı dersler ile öğrenciler sahaya hazırlanır ve deneyim kazandırılır. Anlaşmalı firmalarda yaz stajı yapılarak iş hayatına önceden deneyim sağlayabiliriz. Sektörel geziler ile ve eğitimler ile mesleğimizde önde gelen iş güvenliği uzmanları ile tanışabiliriz. Programımızda ikinci öğretimin olması büyük bir avantajdır. Gündüz çalışıp akşam okula gitmek isteyenler için bir olanak sağlar.
İş Sağlığı ve Güvenliği ön lisans programında okurken ikinci bir dalda diploma almamız bize çok büyük bir kazanç sağlayacaktır. Çift anadal programı yani ÇAP buna aracılık eder. Okulda da ÇAP yapabileceğimiz birçok programımız mevcuttur. Biz Gelişim Üniversitesi'nde kocaman bir aileyiz. Okulla ilgili en küçük sorunumuzda bile akademisyenlerimize ulaşıp sorunlarımızı birlikte hallediyoruz ve bu şekilde sorunlarımızı beraber hallettiğimiz için bir nevi özgüvenimiz artıyor ve bu şekilde ileriki meslek hayatlarımıza da özgüvenli bir şekilde başlıyoruz.
Sürdürülebilir toplum gelişimle olur, ödülü de yarınlardır.